Tekrardan herkese selam. Hatta dur. Oy. Kontrol edelim. Tekrardan herkese selam. Şimdi şöyle, ben bayağı bir konuştum aslında. Gene mikrofonumun bir ayar sıkıntısı bir şeyleri olmuş. Lanet olsun. Sürekli oluyor bu. Şöyle abi, hatta gideyim Maradona'ya. Maradona göstereyim. Göster göster anlatayım ben size. B D V'ye girdim bu arada. B D V'den bir tane kırmızı kutu aldık. Meredon. Ben bu beş yüz elli lira falan kazandığım dönemler var diyordum hani. iki günde beş yüz lira, beş yüz elli lira kazandım. Onları anlatacağım şimdi size nasıl yaptığımı. Baştan söyleyeyim, tam bir şizofren işi. Eğer yani boşta değilseniz, ben kafayı yemeye razıyım abi, ben para kazanayım yeter ki diyorsanız yapın abi. Bir dakika. Şöyle abi, bir tane mage açıyorsunuz. Ares, D S, Rosetta, Destan, Sirius ve Altar serverlarında. altı serverda. Mage'inizi açıyorsunuz abi. Kasıyorsunuz elli beşe, altmışa, kaça kasmak istiyorsanız. Ee, kasıp geliyorsun abi, klanını kuruyorsun şuradan. Bankadan. Ama bunu bak fazla bilgisayar olanlar yapsın. Tek bilgisayar olan bu işte hiçbir şey kazanamaz. Bak adam dokuz S T R Legend sekiz çar üç buçuk saat diyor. iki G B. Üf, güzel para. Günde iki G B düşünsene. iki, bir kişi şey yapsa günde deli para. Ama bunun masrafı da var tabii. bir G B'de masrafı vardır. S C'si, M C'si. Hı. Klanını kurdun abi buradan. Minimum beş bilgisayarın olsun ki daha seri kas, daha güzel olsun. Ben beş bilgisayarla yapıyordum. Aldın abi burada. Char'ların hepsini human yaptın. Mage de human. dört tane char'ı klana aldın burada. Partiye aldın. Gidiyorsun abi. Göstere göstere anlatayım da hani şey olmasın. Kafalara soru işareti kalmasın. Ben yaptım çünkü yani ben yaptığım için size de anlatıyorum. Mage'lerimi falan da gösteririm hatta. Şimdi geldim buradan. Portman'dan. Geçtin karşıya. Aha, buradaki bu kim lan? Burada biri şey yapmış. Buraya mage'i çektiğin bütün char'ları. Mage'i de koydun şuraya abi. Zaten tek atıyor hepsine. Buradan Ignition'la hepsine tek atıyorsun. İster makro kur, ister elle yap. Hepsine tek atıyorsun. Char'lar burada duruyor. yirmi iki levele kadar buradasın abi char'larla. yirmi iki levele kadar. X bin falan patladığında zaten direkt üç dört level birden alıyor char'lar. Ve pat X bin diyorum, X yüz. Patlıyor yani X de burada. Çok seri kestiğin için sürekli X patlıyor. Mage'e de patlıyor. Char'lara da patlıyor. yirmi iki oldun mu abi? Hepsiyle. At escape'ini.
Tek tek bilgisayarlara gidip buradan e, Vulkan, Wild Vulkan, Giant Vulkan, Werewolf, Silan, Gavolt, başka ne vardı şey veren? Linen veren. Bu kadar. Bunlar var doğru. altı tane. altı görev al. Giant Gavolt'u da al. Güzel X veriyor çünkü. Giant Gavolt görevini de al. Geç abi Mage'le. Çek slotlara. Kes şeyleri. Görev aldığın görevleri. Geri gel buradan ver. Şey Glipaton, Gloaming falan da alıyorsun ondan sonra. Tekrar geliyorsun buraya. Glipaton, Gloaming, işte Orc Watcher onları da alıyorsun. Mage'inle geçiyorsun Folk abi. Şurada, şurada, bir de şurada zaten üçü. Bunları da kesiyorsun. Sonra buradaki görevler başlıyor açılmaya. Bunların hepsi çok seri oluyor bu arada. Tek char'la kestiğin için beş char'a birden, dört char'a birden seri seri ilerliyorsun. Buradan başlıyor Battle Armor görevleri. Alıyorsun. Char'lar sıfır olacağı için anlatıyorum. Elma aktaramayacağınız için. Elma aktarırsanız elma görevlerini de verin Maradon'daki. Elma aktarabiliyorsanız. Maradon'daki elma görevlerini verin o Tom'daki. Buradakini, buradakini verin. Direkt zaten char otuz beş level oluyor. Buradan Battle Armor görevlerini alıyorsun. Sıfırdan açtığın char'a. Gidiyorsun abi Battle Armor'ları yapıyorsun işte Spoiler, Scorpion. Zaten Spoiler, Scorpion boş oluyor genelde. İkisi çok rahat yapılıyor. Lycan, Lugar'ı falan zorluyor. Dark Ace biraz zorluyor. Dark Ace'in de şurada taşın orada var. Taşın orada içeri girenleri kesemiyor şeyler, makrolar. O yüzden sen kesiyorsun, onu da yapıyorsun yani bir şekilde. Geliyorsun abi tekrar beş char'la, şey toplam beş char'la Mage'le beraber. Mage'le çekiyorsun buraya hepsini. Tek tek görevlerini veriyorsun. Başlıyor F P'ler açılmaya. Full plate görevleri. Full plate görevlerini alıyorsun abi beş tane. Geçiyorsun Mage'le onları da yapıyorsun. Toplamda yarım saat desen dört tane char'a. Hem Mage linenleri alıyorsun. Ha, bu arada o Vulkan'dan falan hep Mage alın. Mage linenleri alın. Onlar para ediyor çünkü. Mage linenleri alıyorsun. Buradan da F Rogue'yi açıyorsun char'larını. Rogue F P'lerini alıyorsun. Ne yaptı sana yarım saatte? dört tane char'dan yirmi tane F P. Ee, sekiz çarpı dört kaç yapıyor? otuz iki. otuz iki tane linen. yirmi F P, otuz iki linen. beş saat yap bunu. Yeni char açıp. Ha, bu arada bu char'ları nasıl açıyorsun abi onu da anlatayım sana. Mutlaka Telekom'da, Turkcell'de bir tanıdığım vardır. Mutlaka vardır hepimizin. Benim var mesela. Hani bu eski hatları şey yapıyorlar. otuz liraya, kırk liraya, elli liraya veriyorlar, satıyorlar. Şeye, tanıdığına, manadığına. Başkasının üstüne hat belki. Bilmiyorsun yani ne olduğunu. Hatta alıyorsun direkt. Atılmış hat, eski hat. Hatta açtırıyorsun abi bir telsiz telefon ücreti var işte on lira, yirmi lira neyse artık yüklüyorsun kontür. Sana, ben otuza alıyordum işte elli liraya mal oluyor. elli liraya sana geliyor. elli liraya bir tane şey alıyorsun hat. Bu hattın üstüne beş tane trade, üç tane O T P kurabiliyorsun bir hattın üstüne. Yani sadece trade'leri açsan, dört server'da yapsan, Sirius'ta Alter S geçsen, Destan, Rosetta, R S D S. Buralarda bile sen bu parayı çok rahat karşılıyorsun beş tane char'la. Bir tane server'dan bahsediyorum ben size şu an. Ben altı server'da yaptım hep. altı server'da da yaptım yani bunları.
Evet, on beş gün falan bunlarla uğraştım sadece. Güzel para kazandım. Bu para beni biraz toparladı zaten dükkanı açtığımda. Tekrar söylüyorum. Tam bir şizofren işi. Çok beynim yoruldu. Beyin, beynen çok yoruluyorsun yani, onu söyleyeyim. Ee, ama değiyor. Değmiyor değil. Ben devam ederdim, yapardım ama bir işlerimin yoğunluğu biliyorsunuz. Diğer kanalımda zaten söylüyorum. Dükkan tuttum. Dükkan açmaya çalışıyorum şu anda. Onlarla uğraşıyorum. Sürekli dışarılarda işlerim var. Bu yüzden yapamıyorum. Bu işi devam ettiremiyorum. Siz yapın abi. on birinde görevler sıfırlanacak. Sıfırlandıktan sonra tekrar yapacağım bütün çarlara. Ondan sonra da salacağım zaten. Neyse. Yarım saatte beş çar kastık abi. Şey, dört çar kastık. Mage ile beraber beş çar yapıyor pardon. İsterseniz sekiz bilgisayarınız varsa öyle yapın. Ben ne yapıyordum? Çarlara premium falan çekmiyorum zaten. Onu da söyleyeyim. Hani dört yüz cash çekiyorsun trade açmak için. üç yüz doksan beş cash sana kalıyor. Al abi en pahalı Destan şu an mesela O T P'siz. Destan'da al abi Genie'yi, Hammer'ı bilmem neyi. Neyse artık ne almak istiyorsan. Hani hesabına göre hangisi daha uygun geliyorsa sana. Onu al. Sat, zaten o dört yüz K C'nin parasını çıkartıyorsun sen bir şekilde. Yani on lira zararın oluyor oradan da. Bir akontta. Ama sen bu zaten bu akonttan dört tane serverda kasıyorsun O T P kurmazsan. dört tane serverda F P'ler M P'ler kasıyorsun. Şimdi ben nasıl yapıyordum? Totalde gene beş saat altı saat yapıyordum günde. Toplam üç gün yaptıktan sonra biriken F P'leri artı beş bir server için bahsediyorum ben. Biriken F P'leri o gün mesela R S yaptım o üç gün komple. R S yaptım örnek veriyorum. Ya en ucuz şey en az satılacak serverdan örnek veriyorum size. Destan, Rosetta falan çok çabuk gidiyor artı beş, ya şey artı yedi F P'ler. Ee, beş saatten üç günde altı yüz tane F P kasıyordum ben. altı yüz tane F P. altı yüz F P abi bunun ben minimum üç yüz tanesini artı yediye geçiriyordum ama hadi iki yüz tanesi geçsin artı yediye. Tanesi iki M'den sat abi. dört G B para yapıyor. Upgrade Scroll'a zaten çok para harcamıyorsun. yüz on K Upgrade Scroll. Hani gözünüzde büyütmeyin onu. elli M ona gitsin. üç yüz elli M para kalsın sana. üç buçuk G B para yapıyor. Bunun daha linenleri var abi. Yarım saatte otuz iki tane linen kasıyorsun. beş saatte sana yapar üç yüz yirmi tane linen. üç yüz yirmi adet. Yok tövbe. beş saatte yarım saatte otuz iki tane kasıyorsun. otuz iki saatte yapar sana altmış dört. Tabi. beş saatte üç yüz yirmi tane. Çarp bunu dörtle abi. bin dört yüz küsür. Yoktur, hesabım yanlış oldu. Bir daha yapacağım. Ben bu kadar kasmıyordum çünkü. Şimdi F P'leri altı yüz tane oluyorsa üç tane daha ekleyeceksin üstüne. dokuz yüz yirmi tane yapıyor. dokuz yüz yirmi tane. dokuz yüz yirmi linenden <laughs> üç yüzünü geçir ya. üç yüz tane. Bunlar artı beş ve artı altı olarak veriyor sana yani zaten. Yarısı artı altı bunların. Yarısı artı beş, yarısı artı altı. Ben ne yapıyordum? Önce artı beşleri artı altıya basıyordum. Hepsi artı altı oluyordu. Sonra seri seri artı yediye basıyordum. Tak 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 atıyordum. Acımıyordum yani hiç. Seri seri atıyordum. Ee, dokuz yüz taneden üç yüz tane diyorum bak. üç yüz tanesi geçsin. Ve bunları inanın eski serverda olsa bu Satiros'a işte H T B'ye, H T C'ye şeyler var. Geniye'yi kuran mageler var biliyorsunuz. Bunlar hep şey deniyor şu an. Eski serverlarda çünkü şey yok. Magic Power basılı artı dokuzlar falan yok. Artı sekiz, artı dokuza kendileri deniyor. Daha seri kesebilmek için. Bu şey yani. Ne kadar seri kesersen o kadar çok para kazanırsın çünkü. Ben anlaşıyordum onlarla. Gidiyordum mesela söylüyordum. Böyle böyle hani artı yedi var bende. üç yüz tane, beş yüz tane kaç tane varsa artık. Ben beş yüz falan geçiriyordum bu arada. dokuz yüz taneden beş yüz tanesini falan geçiriyordum. Diyordum böyle hani bu kadar var. Kaç tane alırsın? Ne kadar alırsın? Hepsini alıyorlardı. Ya bir M'den satmıyordum ama öyle söyleyeyim. altı yüz K'dan, yedi yüz K'dan hepsini alıyorlardı. Belki pazarda kendi bırakıp satacak ya da artı sekize deneyip artı sekiz satacak. Çünkü hala o serverlarda artı sekizlere bile on beş M falan yapıyor. Yani o serverlarda hala para ediyor yani bu itemler. Neyse. Onları kasıyordum. Ne yaptı size? üç, üç yüz tanesini altı yüz K'dan satsak kaç yapıyor? Ucuzunu hesaplıyorum ben. yüz seksen M'de burası yapıyor. E, iki buçuk oradan kastın. yüz seksen buradan kastın. iki buçuk artı bir nokta sekiz dört nokta üç Ares'te üç günde. Ares'te G B kaç para şu an sitenin alışı? Hadi yüz otuz de. beş yüz elli dokuz lira para yaptı. üç günde. beş yüz elli dokuz lira para yaptı. Gerisini siz hesaplayın. Daha bunun diyezi var, rosettası var, destanı var. Ha ben bunu neden anlatıyorum? Ben artık yapmıyorum bunu. Saldım. Yapmak isteyen varsa yapabilir. Ee, başka yapan görmedim benden başka. Millet P M atıyordu mesela beni görünce. Sen ne yapıyorsun falan filan diye. Ben açık açık söylüyordum. Şey kasıyorum, artı beş F P kasıyorum diye. Yani yarın şimdi bir sürü insan görmeyelim buralarda artı beş F P kasan. Ben bunu asıl, bu, bu işten asıl oyunda da açtığın artı beşler görevleri varken para kazandım. Ama G B çok düşük fiyattı. Evet ama günde belki on G B, on iki G B kasıyordum. Günde diyorum ya. Size günde. Çünkü artı beş çıktınlar iki M tanesi. Ve ben o zaman işte yoktu benim. Çalışmıyordum da mesela. Bu, bu söylediğim size bu arada sekiz dokuz sene öncesi belki. sekiz dokuz sene önceden bahsediyorum. Hani şey de yoktu. İşim gücüm de yoktu. Kışın boştaydım ben. Yazın çalışıyordum sadece. Kışları boştaydım. Kışın full bunu yapıyordum ben. Pazar yapıyordum. on altı bilgisayar vardı. Hem pazar yapıyordum hem bunu yapıyordum. Yani sekiz bilgisayarla bunu da yapıyordum. sekiz bilgisayar da bir slotta sabitti.
Slotu da söyleyeyim size, anlatayım. O da çok güzel para bırakıyor. beş G B para bırakıyordu o slot bana günde. beş G B. Slot şu abi. D T S slotuydu. O zamanlar join'e düşürülmemişti. Ayrıyetten o Noah S C var. Onun bug'u vardı. Kapatılmamıştı o da. Bug'la bir de sekiz tane char'la oraya bıraktığımda günde beş G B para kasıyordum o slot. beş G B. Akarı yok, akarı yok. Şeyini bile çekmiyordum ben. Girip R P R'ye bile gitmiyordum. Hammer basıyordum. Ya o kadar şeydim. Geniye hammer alıyordum char'ın üstüne. Char'ın şu, şu kısım, şöyle söyleyeyim. E, üst kısmı Opal, Safir Kristal, Upgrade Scroll, Bone of Dragon Tooth, işte kafatası. Onlar vardı. Şurada iki tane coin oluyordu genelde. Ya da fazla alırsam geniye meniye bırakıyordum. İki coin oluyordu genelde. Back full şey doluydu. E, hem ok alıyordum, depoluyordum, hem de coin koyuyordum üstüne. Çünkü ok bitiyordu mesela, hemen coin koyuyordum üstüne tekrardan. Şey gelmesin diye. Bu Flame Resist, Light Resist var ya Warrior'ların bastığı. Tanesi on beş kilo. Üstüm ağırlık oluyordu. Hiçbir şey almıyordu o zaman. O yüzden onlar gelmesin diye burada coin falan tutuyordum. Şu üst kısım full ok oluyordu. dokuz bin taneli. Full ok koyuyordum. Burası full geniye. Burası full geniye hammer. Şuraya kadar. Şuraya kadar. Burada da şey, köpeğin maması oluyordu. Yani öyle kasıyordum. Full şeyli. Haftalık haftalık alıyordum hep her şeylerini. Full alıyordum. Bir şey mesela geniye bitti mi hemen buradan coin çekiyordum işte. Düştüyse light yakıyordum, hemen coin çekiyordum. Öyle öyle yapıyordum. beş G B para kasıyordu günde burası. Pazardan da bir kasıyordum. Chitin'ler, metinlerle zaten günde on G B, on iki G B. Hani şey gerek yok duymuyordum. Ekstra diğer bilgisayarları da pazara koyayıma gerek duymuyordum. Çünkü yetiyordu sekiz. Yani sekiz tane bilgisayar, hem chitin'leri kasıyordum. Kastıktan sonra pazara bırakıyordum. Satıyordum. F P'leri gene basıyordum. Basıp satıyordum. Ama o zamanlar tabii şov yapıyordum hep. Yani şov deniyordum. Artı sekiz F P falan deniyordum. Artı dokuz deniyordum. Öyle değişik değişik şeylere giriyordum. Çok çar vardı. Bir de o dönemde şey istemiyordu. S M S onayı falan istemiyordu. Açtığın çar trade'i açıktı. Direkt kasıyordum. Çar açıp açıp kasıyordum. Yani I D'yi söyleyeyim size. Destan'da yapıyordum full. Destan çar birden beş yüz elli beşe kadar falan vardır. Destan çar beş yüz elli beş I D'leri. Çok fazla çar açtım. Çok fazla çarla yapıyordum. Sürekli yapıyordum. Mage'lerim zaten seksen levelde orada şeylerim, yani mage'im seksen levelde. Çatır çatır kesiyordum her şeyi. Sürekli seri seri level alıyordum. Ayrıyetten o dönemde bu elma görevleri falan hep şey veriyordu. Para veriyordu. Şu yukarıdakiler falan yüz K, iki yüz K. E işte Keylan görevi üç yüz K coin veriyordu. Greyos görevi üç yüz K coin veriyordu. Sırf coin'den zaten çarbaşı üç M kasıyordum. yirmi bir M sadece şeye geliyordu. yedi çar kasıyordum işte Mage ile beraber. yirmi bir M sadece oradan geliyordu. Onun büyük ihtimalle benim yüzümden kapattılar zaten. Onu da söyleyeyim, bu para verme olayını. Pot veriyor şu anda sadece görevler. Onu büyük ihtimalle benim yüzümden kapatmış olabilirler. Bir de cosplay'lar da vardı çok o zamanlar. Ben cosplay yapmıyordum, elle yapıyordum. Cosplay gerek duymuyordum çünkü, anladın mı? Gerek yok. Elle de yapılıyor yani. Ne gerek var cosplay? Cosplay bırakıyorsun, banlanıyorsun sonra, iki gün sonra.
Belki o gün banlanıyorsun. Yani Mage'imin banlanmaması lazımdı benim. Çünkü bütün emeği Mage veriyordu. Onlar cosplay şunu yapıyordu. sekiz çarı da okçu açıyordu. Görevleri yapa yapa kasıyorlardı, gidiyorlardı. Ama ben Mage ile yaptığım için Mage'imin banlanmaması gerekiyordu ve elle yapıyordum mecburi. İşte böyle kasıyordum. Şimdi de böyle yani F P artı beş linenleri kasarak para kasabilirsiniz abi. Gün, yani üç gün yapsanız beşer saat. İşi hiç işin gücün yoksa on saat yap günde. on bir saat, on iki saat yap. Ama bak baştan uyarıyorum. Tam bir şizofreni işi bu. İnanılmaz şizofreni işi bu. Söyleyeyim size baştan. Ha ben bu videoları niye çekiyorum? Ben de para kazanmak amaçlı çekiyorum. Şey değilim yani ben. Hani zevkine yapmıyorum şu anda farmı. Eskiden evet zevkine farm yapıyordum ama şu an maddi olarak çok büyük sıkıntılardayım. Ee, yaptığım her şey benim cebime girmesi için yaptığım her şey. Para kazanmak için yaptığım her şey. Emin olun biraz para kazanayım. Bak şu dükkanı şimdi açma olayım var. Ha anlatayım şunu da size. Kıbrıs'ta arabam var demiştim. Kendi sayfamın videosunda söylüyorum bunu. Kıbrıs'ta arabam var. Hani yirmi bin lira falan para gelecek bana oradan satılırsa carçurt diye. Dün konuştum. Ee, ben alıcı bulacağım, arabayı satacağım abi falan dedi çocuk. Verdiğim çocuk. Ondan ben biraz para almıştım. Araba benim üstüme ama hala. Yani alacağım bir miktar para kaldı. Abi ben arabayı satmak istiyorum. Ben Türkiye'ye geleceğim falan dedi. Dedim gel. O yirmi bin lirayla ben şu an bu dükkanı açabilirim. Hani dükkanı açarsam ekstra bir gelirim daha olacak. Çalıştığım bir iş var. O işe devam edeceğim. Bırakmayacağım yani işimi de. Dükkan açtım artık ben para kazanacağım diye bırakmayacağım. Bu dükkanı da açacağım. Dükkan artı iş artı oyun abi. Oyundan bana günde bir G B para gelse bana yeter. Bak size yemin ederim bir slotlar çekeceğim size, aklınız şaşacak. sekiz bilgisayar. üç tane daha bilgisayar alacağım. Geleceğim abi. Aklımda bir slot var zaten. Herkes şu an Apost Apost çekiyor. Çift slot Apost, çift slot Apost diyorlar. Çift slot Apost değil abi. Daha farklı bir slot çekeceğim size Apost'ta. Daha da güzel bir slot çekeceğim yani ben size. sekiz bilgisayarla. Ha güzel kazandırırsa bir ay dururum orada. Onu da söyleyeyim açık açık. Yeni bir bilgisayar daha alırım ekstra. Onu koyarım. Bu bilgisayarla gene böyle o okçuyla video falan çekerim size. Ee, ama orayı da gösteririm. Bir aylık kazancını nedir, ne değildir, ne kazandık. Hepsini gösteririm. Ne harcadık, ne kazandık hepsini gösteririm. Şeyi de çekeceğim. Human'da kötü slotu ama Karus'ta daha iyi. Yine de gidip göstereyim. Yani şu andaki G B fiyatıyla her slottan para kazanırsınız Genie ile bırakıp. Sirius için bahsediyorum. Neden abi? Genie on yedi. Aa level alsak mı? Alır mı level? Şuradan şunu verelim. Aldı valla. Şuradan hemen gidelim. Laiba'ya ışınlanalım abi. Benim best slotum abi burası. Ben yıllarca burada para kastım.
Şöyle gidelim. Yani ben size bütün slotları göstermek istiyorum. Ben hep zevkine yapmıştım bu zamana kadar. Artık para kazanmak için yapıyorum yani farm işini. Çünkü gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Hani battım ben, bayağı bir kötü duruma düştüm. Ee, diğer kanal zaten aşağıda genelde paylaşıyorum açıklamalarda. Orada anlatıyorum her şeyimi. Yani ben ayağa kalkmak istiyorum. Çünkü bir intihar sürecini atlattım. İki ay boyunca bir intihara yöneliktim sürekli. Hani psikolojik olarak çok kötü travmalar, şeyler yaşadım. Şimdi ayağa kalktım. E, toparlanıyorum. Toparlamak için de işte her şeyi yapıyorum. Elimden gelen her şeyi. Bu oyunu oyuna senelerimi verdim. Bu oyundaki bilgim çok yüksektir bu arada. Gerçekten söylüyorum bunu. Yani çoğu insanın bilmediği şeyleri ben bilirim. Beni arayan soranlar çok oluyordu eskiden. Hani ya şöyle bir şey var, bunu nasıl yapacağız? Ya böyle bir şey var, bunu nasıl yapacağız diye bilmedikleri için. Ee, oyundaki bilgim yüksektir. Bu herif Cosper mı buraya gidiyor? Abi bu slot benim burada ömrüm geçti bir ara. Bak slotu çok dağıtmışlar. Buraya falan atmışlar. Şuraya bir tane okçu. Tam net şeyleri yeri, yerleri burasıydı abi bak. Buraya bir tane okçu koyuyordum abi. Şuradaki ne kadar çekiyordu o zaten. Diğer okçuyu şuraya koyuyordum şeyi. E, otolutu olan okçuyu. Bak birisi burada oluyordu, birisi burada oluyordu. İki tane buraya. Şuraya da abi sabit zaten yerleri hep belli. Şu biraz şeydi, karışıktı. Şey çizgisi yoktu yani, bak çizgilere göre koyuyordum. Buradaki biraz karışık oluyordu. Nereye koyuyordum onu? Şuraya bir yere koyuyordum herhalde. Diğeri burada oluyordu. Kutu toplaya. Diğer çarlar da abi bu çalı yoktu eskiden. Şimdi koymuşlar çalı buraya. Tam buraya oturtuyordum. Hepsi açıkta gözüküyordu yani. Böyle bir çalı malı yoktu ben burada kasarken. Ne kasıyordu burası bana günde? beş G B kasıyordu. Opal, kristal, safir ve coin. Coinlerini çok düşürdüler bak keseyim. Coin'ini çok düşürdüler. Vurma bana. Sıçarım şarap çanağına. sekiz yüz yirmi beş geliyor. Şeyle beraber, D C P ile beraber bin altı yüz elli gelecek işte. Aynen. bin altı yüz elli. Yani çok düşürdüler. üç buçuk falan atıyordu tek başına biz çara. üç buçuk K coin falan atıyordu. Ama yine de burayı deneyeceğim abi bak. Ne, ne yapacağım bu sefer? Eskiden Enyum Bow yedi alıyordum işte. iki çar koyuyordum buraya. Enyum Bow yedi alıyordum. Ee, işte F P sekiz set falan alıyordum. Old takılar alıyordum. Koyuyordum buraya. dört tane çarı, dört tane okçuyu. İşte diğer dört çar da burada oturuyordu. Bir tane Priest'te de şey açıyordum ben. Geniye açıyordum bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani geniye masrafına gocunmuyordum. Çünkü H P pot alacağıma hepsine beş binlik. O zamanlar premium pot vardı şey işte. Cash'le beş binlik pot çekiyordu. Hepsine pot çekeceğim abi beş binlik. H P pot. Sadece mana pot çekiyordum beş binlik işte. iki üç tane koyuyordum üstlerine. Öyle bırakıyordum. Priest hel atıyordu. Gidip gidip hel atıyordu böyle. Çok vurmuyordu zaten bu yaratıklar. Şey Priest buff muff da atıyordu. Çok vurmuyordu. A C'yi gene kendim basıyordum. dört yüz şey. E, ne dört yüz ya? sekiz yüz açıyor muydum ben acaba onlarda? Açmıyordum herhalde sekiz yüz. Yo açıyordum açıyordum. sekiz yüz açıyordum.
Dur. Hatırlayamadım tam olarak onu şimdi ya. Emin olamadım. Ya dört yüz açıyordum, dört yüz sekiz yüz basıyordum ya dört yüz iki yüz basıyordum şeylere, çarlara. Ee, zaten geniye basıyor ikisini birden. Arada bir beş saniyelik boşluk oluyor sadece, o kadar. Neyse beş G B bırakıyordu. Şimdi burayı gene deneyeceğim. Opal Kristal Safir'le beraber yani şu anki G B piyasasında iki çar bıraksam sadece geniye ile buraya bir de buraya. Artı bu çarları şey yapsam, mage koyup R P R'lerine mage ile gidip gelsem, bir de bowl'ları artık şey alsak, Eagle Eye sekiz falan, ne bileyim çarlara Eagle Eye sekiz falan alınır. Chitin dokuz set alınır ya da F P dokuz set alınır. Atağı daha yüksek olsun, daha seri kessin diye. Takılar artı üç yapılır. Para kazansam yaparım yani şunu. Onu dizerim yani o çarları param olsa. Koyarım bu slota, denerim abi. Bir hafta çekerim burayı. Ne olur ne kaybederim. Bir hafta boyunca burada durduğunu düşünsene çarların abi. Kazandırır ya. on yedi M geniye. on yedi, yirmi saate on yedi M. on yedi, on yedi, otuz dört mi yapıyor? on beş, on beş, otuz, iki, iki, dört, otuz dört yapıyor. otuz dört M geniye masrafım var sadece. Günlük. E burada sekiz çar bırakacaksın. Join katlanacak sekiz. Şimdi Knight'ta şöyle bir olay var. Eğer bir parti sekiz kişi ise kutudan çıkan coin ikiye katlanıyor. Yani o bin altı yüz elli alıyordum ya. Bazı yaratıklarda ikiye katlanıyor tabii. Bazı yaratıklarda üçe dörde katlanıyor. Mesela Paramun'da. Paramun iki K coin atar. sekiz kişilik partiysen sekiz K atar. Öyle bir ayrıcalığı var onun. Neden bilmiyorum. Bazı yaratıklarda öyle. Belki de bir bug'tur. Bilmiyorum. Bunda ikiye, ikiye katlanıyor işte. bin altı yüz elli normal almıştık D C Premium'la. Düşün bunu sekiz çare birden alacaksın. Hem yaratıktan çıkan coin ikiye katlanıyor. Hem senin Premium'la aldığın coin ikiye katlanıyor. Yani bir şey oluyor. Sirkülasyon oluyor. Artış oluyor şeyde. Her çıkan coin'de. O yüzden sekiz çar her zaman için sekiz kişilik bir parti daha fazla coin kasarsın. Öyle bırakacağım işte buraya sekiz bilgisayar bırakacağım. Düşünüyorum yani öyle bir şey istiyorum yapmak. Çekmek istiyorum. Ve burası kazanırsa alırım abi. Bir iki üç bilgisayar daha alırım. Onlarla başka yerlere video çekerim. Her yeri çekeceğim abi ben. sekiz bilgisayarla her yeri de çekmek istiyorum bu arada. Bir de şöyle bir şey var. Orayı da göstereyim size. Bir ara oyun şey bırakmıştı geri dönenlere. E, War Premium on beş günlük işte. Genie, Hammer, ne bileyim Patos, Matos. Hatırlıyor musunuz o dönemi? Kaç sene önce? altı yedi sene önce falan. Ben size şeyi de anlattım şimdi. Destan'da kasmıştım hani bilmem ne diye. O çarlara ben uzun süre girmedim de hani kastıktan sonra. yirmi dört ay girilmeyen çarlara mı? on iki ay girilmeyen çarlara mı ne? Her şeyi verdiler. Bir sürü çar vardı bende öyle. Akonta açık. Bir sürü çitin kasmıştım zaten. Ben o çarları buraya bıraktım abi bak. sekiz tane okçu hep. Şey pardon yedi okçu bir priest. Hep buradaydılar çarlar. O on beş günlük premium boyunca. İşte üç çar buradaydı. dört tane çar buradaydı. Ortada priest. Burada kastım abi ben. Ve bunlar o zaman gene çok, çok güzel coin atıyordu. Şimdi gene düşürdüler. Bakayım ne kadar düşürmüşler. Bunları hiç kesmedim ondan sonra.
Bunları hiç kesmedim, ondan sonra bakayım bir. Bunlar inanılmaz güzel coin atıyordu. Ee, D T S ile aynı yapmışlar hatta. Bayağı düşürmüşler. Bunlar dört beş K ya şeyle sarı periyle marı periyle altı yedi K coin atıyordu çar başına. Ya tek bir çara. Partiyle düşünün bir de sarı, sarı şey sarı peri yoktu ama çarlarda. Çok güzel para kastım burada. üç buçuk G B falan kasıyordu günde şeysiz. M D'siz. M D'ler hariç. Çok güzel para kasıyordu burası da. Raptorlar, bilmem neler, M D'ler, Iron Impact'lar, I B'ler. Üh, neler neler kastım burada. <laughs> Ya bak burada bir tane Genie ile kasıyor arkadaş. Genie'dir inşallah. Boş boşuna. Ha, Genie. Yani bu slot da çok iyi. Mesela ben bu slota şey de düşünüyordum. Çift slot D T C yapsam diyordum ama bu slot inanılmaz ayrık. Karuslarda öyle değil. Ben hep human kastım. Çitin çarlarını. O yüzden buralara yapamadım yani açıkçası. Yani D T C için slot çekemedim. Belki sekiz bilgisayar Karus yapar. Oraya da çekeriz. Ya çok, gerçi çok düşmüş coin ama. Oraya bir de dört bilgisayar bırakmak zorundayız. O Raven Harpy kesiyor. Şuna bir C V atalım mı? Hayrımız dokunsun. Seri seri kes kardeşçim. Öyle yani. Çok, çok video çekmek istiyorum ben. Çok her yeri çekmek istiyorum. Yani tek bilgisayarla, tek P C ile değil, böyle beş altı P C, sekiz P C. Böyle videolar çekmek istiyorum. <clears throat> İnşallah olur, kazanırız bir şeyler de yaparız. Ya bu bir açıklama, detay videosu gibi oldu ama yani size tek tek şu an şeyi gösteremeyeceğim. F P kasmayı. E, işim var bayağı. Diğer kanallara da video atıyorum. Söyledim zaten hepsini. Açıkladım ben. Zombi videomda hepsini açıklamıştım. Çok kötü bir dönemdeyim. O yüzden bu dönemi atlatmak için çok çalışıyorum, çok çabalıyorum. Her yere iş yapıyorum. Şimdi dışarı çıkacağım mesela. Belediyeye belediyeye gideceğim. Ruhsat, muhsat işleri, cartları, curtlarına. Hani o saat kaç olmuş? Gidemem ki. Vay arkadaş ya. Gene kaçırdık ya. Neyse yarın da şeye gideceğim zaten. Elektrik elektrik. Oradan sonra belediyeye giderim. Ee, bu dükkanın aboneliğini aboneliğini daha üstüme almadım. Onları üstüme alacağım. Öyle yani hani çok iş var arkadaşlar. Çok. Ben her şeyi yapmak istiyorum yani açıkça söyleyeyim. Her slotu işte C Z'yi de Ardream'ı da Base de çekeceğim bu arada. Base'yi de Rosetta'da çekerim. Rosetta'da bir sürü base çarım var. Bahsetmiştim daha önceki videolarda. Yapacağız bakalım. Hani bu benim size anlattığım minimum masrafla yapabileceğiniz, hiçbir item almanız gerekmeden e, sadece yirmi emlik bir G B çekip bir de eşiniz dostunuz çoksa onların üstüne, onların hatlarına çarlar açıp yapabileceğiniz bir iş. Bunu büyük ihtimalle bak size açık söylüyorum, yakın zamanda kapatırlar. Çünkü ben bıraktım ama şimdi gören yapmaya başlayacak, yani bu videoyu izleyenlerden yapmaya başlayacak olanlar olduğuna eminim. Çok bilgisayar olup yapmak isteyenler yapacaklar yani. Bu Farm size anlattım. Yakın süreçte kapanır arkadaşlar. Chitin'ler, o Maradona'daki coinler nasıl kapandıysa bu da yakın süreçte kapanır. Çünkü oyuna çok fazla char girecek, çok fazla item girecek. Kapanacak yani. Hani bu F P'nin şeyi düşmez, piyasası düşmez. R S en eski server. Ben yıllarca orada yaptım. Hala üç M'den satılıyorsa artı yedi F P. Gerisini siz hesap edin yani. Uzun bir süre bu iş bitmez. Çünkü artı dokuza, artı ona basmaya çalışanlar olduğu sürece bu oyunda bitmeyecek abi bunun piyasası. Artı on F P set yapmak isteyen bir sürü insan vardır, ben eminim. O yüzden bitmeyecek bunun piyasası. Yapabildiğiniz kadar yapın. Kazanabildiğiniz kadar kazanın. G B'nin fiyatını da biraz düşürün yani. Umurumda değil. Ben her türlü kazanırım. <laughs> Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Kolay gelsin. Yorumlarda belirtin abi kafanıza takılan şeyleri. Görüyorsunuzdur, ben hiçbir yorumu yanıtsız bırakmıyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Direkt olduğu gibi atıyorum şimdi YouTube'a. Herkese görüşürüz. Daha çok slot var anlatacağım, çekmek istediğim. Tekrardan bay bay.